Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün maalesef canlı yayında değiliz. Neden?
Çünkü biz bin abone olmamız lazım. Biz herhalde otuz iki aboneyiz.
Ve arkadaşlar siz hala bizi bin abone yapamadınız. Tam bir yıldır bu kanaldayız. Ama hala bin abone yapamadınız. Lütfen şimdi like tuşuna basıyorsunuz. Ayrıyeten abone oluyorsunuz. Biz de madem e, bugünün tarihini verdik diyelim dedik. E, saat üçte üçe kadar da bir video yayınlayalım dedik. O zaman hadi challenge başlasın. Şimdi iki iki eşleştirdiğimiz malzemeler var. Taş kağıt makas yapacağız. Kazanan istediğim malzemeyi alacak. İlk malzemelerimiz gelsin.
At tıraş köpüğünü desene.
Malzemelerimiz
Boya.
birisi lacivert, birisi turuncu. Normalde biz bunları böyle eşleştirdik ve siz yorumlardan yapacaktınız ama hepsi sizin yüzünüzden çünkü bizi bin abone yapamadınız.
Hayırlısı. Benim izlediğim YouTuber bile herhalde bir ayda bin abone mi olmuş?
Hepsi öyle, o yüz bin abone olan da var iki ayda. Hadi bakalım.
Ha.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım ve ben turuncu alıyorum.
Evet. Ben de bunu istiyorum.
Turuncumu aldım, önüme koyuyorum. Şimdiki malzemelerimiz gelsin. Pul, yani sim de denebilir ve mini kolonyamız. Hadi bakalım, koy malzeme. Taş, kağıt, makas. Kolonya.
Ya ben bunu istemiyorum.
Şimdiki malzememiz gelsin. Arkadaşlar bunlar böyle değişik şeyler. Tam ne olduğunu bilmiyoruz. Şu sanırım bu fondöten ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, şimdi bunu seçeceğiz.
Bana fark etmez. İkisini de bilmiyorum nasıl.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Hepsi sen kağıt yapıyorsun. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ben şu bilmediğim şeyi almak istiyorum.
Ben de bunu bilmiyorum da bunu istiyorum.
Tamam, aldık o zaman. Arkadaşlar şimdi birincisi duş jeli, ikincisi kinetik kum. Valla buna bayılıyorum. Çünkü slime'da mükemmel bir doku yapar. Bunu hiç denemedik. O yüzden bilmiyorum.
Ben
Hadi. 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 Taş, kağıt, makas.
Aa!
Bunu alıyorum. Hep kağıt yapma.
Tamam.
Hep kağıt yapma.
Arkadaşlar video bu kadardı.
<laughs>
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdiki malzememiz güneş kremi versus zeytinyağlı nemlendirici el vücut kremi. Taş, kağıt, makas. Sen hep kağıt yapıyorsun. Bütün malzeme, giyim malzemeleri ben topluyorum. Al Sıraç. Sıraç bak, hep kağıt yapma, sana taktik bile veriyorum. Şimdiki malzemelerimiz Bunlar ah,
No!
açıkmış kapağı. Neyse şöyle dursun. Şöyle malzemelerimi ben bir kenara alayım. Arkadaşlar taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. Ben vazelin.
Oley.
Çünkü vazelin daha iyi. Bence.
Ama ben de abone oldum.
Arkadaşlar gül suyu versus şuraya şuraya bir versus yazarım.
Su.
Görüyorsunuzdur. Gül suyu versus gül suyulu şampuanlı karışım. Bakın köpüklü. Kamerayı ıslat. Neyse.
Oo.
Taş kağıt, taş kağıt makas. Sen kazandın. Tamam, gül suyu fark etti. Ve son malzemelerimiz şöyle. Kamerayı tutuyorum. Çünkü kameranın arkasındaydı.
Oo.
Birincisi tıraş köpüğü. İkincisi kendi suyu da varmış. Kendi yaptığım tıraş köpüğü. Mükemmel. Bu, bu, bu arada bu, bu birazcık slime'ı katılaştırıyor kendiliğinden.
Bilmiyorum hangisini alacağım. Biliyorum hangisini alacağım.
Hadi taş, kağıt, makas. Ama maalesef. Ay, ikisi de çok güzel. Bunu alıyorum. <gasps> Bu videoda şans benden yana. Şimdi arkadaşlar sırayla slime'larımızı yapıyoruz. Ve, ve size bir şey göstereceğim.
Bir dahaki video yedim.
Bu tabakta açık bıraktık. Sırat'cığım bizi kameraya alır mısın? Şöyle. Şöyle. Dur bekle, göster. Arkadaşlar bakın. Dur Sıraç sen dur. Kabuk bağlamış. Şöyle
Öyle.
çıkarttığım zaman muşamba gibi böyle. Ya göstersene, niye sallıyor? Allah. Böyle kenarları neyse koyalım.
Elim ağrıdı da.
Böyle bir slime olmuş. Onu
Ama yine şuraları güzel sanki.
ya çok da güzel değil ama
Yağ gibi.
kenarları falan kurumuş. Bakın yani. Sirac'ın kaşığına bulaşmış.
Kim yaptı? Hı?
Bu üçümüzün Miraç'la beraber Zehra Miraç'la yaptığımız.
Abla burası iğrenç şuraya.
Arkasını kullanırsın. Bu
İşte böyle.
bu Sirac'ın tabağı, bu da benim. Sırayla malzemelerimizi katmaya başlayalım.
Aa, ben bir dahaki videoda bunu değiştirsem.
En son tutkal katacağız. Tamam. Arkadaşlar hadi her en son tutkal katacağız bu arada. Ee, tıraş köpüğünü müthiş bir zevkle
Abla şuraya koysam bir şey olur mu?
kattım.
Şöyle.
Koy. Şimdi bunu kenara koy. Sen de anlat. Kaşığınla alacaksın onu. Kaşığınla al.
İyi de öyle değil Siraç. Siraç hiç mi bilmiyor?
Bilmiyoruz ki ya. Bu nasıl bir şey?
Azıcık kalmış, köpük bir sürüydü. Aa, şimdi arkadaşlar suyumu katıyorum. Şimdi de kolonyamı katıyorum. Şimdi birazcık
Leş.
bu
Abla şunu.
açabilirsin dene. Tamam, yeter bu kadar.
Ah. Açtım.
Şimdi çubuğumla birazcık şöyle kattım.
Aa.
Ve arkadaşlar oha.
Abla. O değil de ben şunu nasıl koyacağım?
Şuradan bir
E buna bulaştı ya.
elinle azıcık katarsın. Arkadaşlar bu şekilde kesiyorum.
Şimdi gıcık.
Ay bu jel gibi bir şey. Bakın arkadaşlar. Ay elim falan hep battı, hep battı.
Abla bu niye gelmiyor?
Azıcık aşağı doğru çalkala şöyle. Tamam. <gasps> Neyse. Bugün Siraç bol bol kattı her malzemeyi.
Helal lan.
Ben de bu jeli sonuna kadar kattım. Aa, ellerim. Arkadaşlar boyadan çok az katacağım çünkü kinetik kumun renk vermesini istiyorum. Bakın.
Ben buradan şunu katacağım.
Bu kadar kattım. Şimdi sıra geldi kinetik kuma.
Allah. Tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bakamayız şu an. Meşgulüz.
Arkadaşlar beni göremediniz.
Son olarak da sonun birincisi.
Hemen bu kadar katıyorum. Daha fazla katmıyorum. Ve bunları büyük bir zevkle
Elim çok kötü ya oldu lan.
karıştırıyorum. Kinetik kum çok güzel bir doku verecek. Siraç bütün malzemelerini katsın.
Şunu açamadım.
Tamam, Siraç da onu katsın, gelelim. Arkadaşlar bir kere bile boraks eklemedim.
Alacak.
Kinetik kumdan dolayı mı? Bilenler varsa yorumlara yazamazlar. Bin abone yapın da canlı yayın yapalım. Yazın. Çünkü canlı yayında yorumlarımız da açık.
Abla biz küçüğüz diye mi oluyor?
Arkadaşlar. Hayır. Bin aboneden aşağı.
Ee, yorumlar neden?
Onu bilmiyorum.
Abla bu oldu.
Slime'larımız olsun.
Ben elime alacağım.
Hayır, o yapış yapış gelelim. Arkadaşlar böyle slime görülmemiş.
Elime borak kattık arkadaşlar.
Ama arkadaşlar benimki efsane oldu.
Aa burnum kaşınıyor.
Kapı açıldı. Efsane bir slime oldu. Kinetik kumu kesin yapmanızı tavsiye ederim.
Abla yandım.
Bakın.
Abla yandım. Borakslı küçük bir burnum kaşınıyor da.
Tamam.
İğrenç kokuyor.
Arkadaşlar damla boraks eklemedim ama bu çok katı gibi oldu böyle.
Abla,
Ve bakın çok güzel. Ama tırnaklarımı mahvetti.
abla ben şöyle şöyle yapıyorum.
Uzun. Güzelim. Sıracınkini bir göstereyim.
Ben sanki nerede?
Water slime.
Ey, oh, yes.
Sıracınki water slime. Yani su slime. Bakın. Tam slime bu.
Su slime'ın kralı Siraç.
Arkadaşlar kolum çok ağrıdı.
Haberlerde.
Bilmiyorum neden.
Benim niye ağrımadı ki?
Çok pofuduk.
Aa, baba.
Bakın. Uzun zamandır istediğim slime tipi neydi söyleyeyim mi Sıraç?
Söyleme.
Ama ben yine de söyleyeceğim.
Ağlamayayım.
Tıraş köpüklü kinetik kumlu slime.
Tövbe estağfurullah.
Kinetik kumların parçaları bazen dökülüyor ve tırnağımın aralarına acayip çok girdi.
Abla buralara geliyor çok pis.
Şöyle şöyle yönlendim. Arkadaşlar Sıracın slime'ı çok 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 katı. Açtığınız zaman, hayır açtığımız zaman açılmıyor bildiğin, kopuyor.
Cıvıklı.
Sıracın slime'ı fail slime.
Yok. Su slime.
Fail slime.
<laughs>
Sonunda fail bir slime yap.
Seninki de gıcık.
<gasps> Kamerayı kaplıyor.
Lan rengi çok.
Kimin rengi?
Hı hı.
Kıskan. Heh. Ama arkadaşlar tek kötü yanı ellerim şu an kinetik kum parçaları yapışmış.
Yapamıyorum bir türlü ya.
Şu masayı toplar mısın?
Az önce çok zor çünkü.
Hayır, slime'ınla alır mısın şunları?
Elime çok yapışıyor ya.
Efsane. Arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söyleyeceğim. Eğlence dünyasına yepyeni içerikler geliyor.
Arkadaşlar ben kanalımda bütün e, şey, videolarımı silmiştim. Şimdi de çekmiyorum. Yorumlara yazın isterseniz.
Yorumlar açık değil.
Hı. E, bilmiyorum.
Ben ben sadece Minecraft e, hayatta kalma serüveni yaparım. Önceden yapmıştım ama o sahteydi, gerçeği var.
Şu an gerçek Minecraft yüklü.
Evet. İnsan P U B G Mobile var. Bir de Brawl Stars var.
Evet, bu
Onları çekeceğim sadece.
arkadaşlar kolum çok ağrıyor.
Ama bir türlü çekemedim.
Slime'ı sıkarken çok ağrıyor. Ayrıca video çekme programını da sildim.
Aa, al, al, al. Kim?
Sen sildin ya.
Yalancı. Yok çekeme. Ana. Ben e, kanaldan çıkacağım dedim. Yani kendi kanalımdan. Artık yapmayacağım dedim ama bilmiyorum.
Dayanamadı. <laughs> Tekrar çekmeye karar verdi. Arkadaşlar bakın. Seni görüyorum. Arkadaşlar, Sirac'ın slime'ı diyorsanız dislike, benim slime'ım diyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın.
Benimki diyorsanız hepsi.
Abone olun, like atın, yorum yapın. Bu arada Eğlence Dünyası'nı mutlaka takip edin. Ayrıca canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın bütün kanallarımda bahsettim. Bu kanalda da bahsettim.
Ya benimkinde bahsetmiyorum.
Ama canlı yayın olmadı. Kusura bakmayın.
Baksın.
Allah'ım ya, her zaman ters yaptıklarımın tersini.
Çünkü arkadaşlar gerçekten sizin suçunuz. Bir abone olamadınız ya.
Aynen. Aynen ya, bir yıldır ya, bir.
Bir ayda bin abone yapıyorlar. Siz bir yılda otuz.
Bir yılda otuz iki.
Aynen.
Pes doğrusu ben size küstüm. Bir daha video çekmiyorum. Eğer gerçekten de bakın gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü ben canlı yayın benim bu kanalda yapmayı istediğim en büyük şeydi. Ve sizin
Benim istediğim bin abone yapmaktı.
işte bin abone olamadığımız için
Değil, on bindi. On bin de değildi. Yüz bindi.
sizin yüzünüzden hayalim gerçekleşemiyor.
Gerçekleşmedi. No.
Eğer biz bir yılda otuz iki abone olduysak on yılda falan herhalde bin abone oluruz. Ve biz o zamana kadar büyürüz.
Oo. Ee,
yirmi yaşında. Siraç gelmez de on sekiz yaşında olur.
arkadaşlar ben böyle böyle ben on on beş yaşlarımda yeni bir sıfır kanal açacağım ya.
Ben yirmi iki. <gasps> Arkadaşlar bu arada e, eski videolarımızı izleyelim mi? Böyle bir video yapalım mı? Neyse, video çok uzadı. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Abone olun.
Unutmayın.
Abone olun, abone olun.
on beş dakika oldu, çabuk çabuk.